Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Ramazan-ı Şerif'in özelliklerinden, hususiyetlerinden bahsedeceğim. Bu mübarek ayın en önemli hususiyetlerinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'in bu ayda indirilmiş olmasıdır. Evet, Hicri aylardan bir tanesi Ramazan, dokuzuncu ay. Kur'an-ı Kerim bu ayda indirildi. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Elbette hakkı batıldan ayıran, hidayetin kaynağı olan, insanları küfrün, şirkin zulümatından İslam'ın aydınlığına, nuruna çıkaran Kur'an, iki dünya saadetine vesile olan Kur'an'ın indirilmesi çok kıymetlidir, çok önemlidir. Hayat rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim'in bu ayda indirilmiş olması Ramazan-ı Şerif'e ayrı bir kıymet, ayrı bir değer katmıştır. Şereful mekan bil mekin, bir yerin kıymeti o yerde olanlarla ölçülür. Yani o yerdeki insanların kıymetiyle, değeriyle zamanlar, zeminler değerlenir. İşte Ramazan-ı Şerif de Kur'an'ın indirildiği ay olması hasebiyle çok ayrı bir kıymete sahiptir. Ramazan-ı Şerif'te malum Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim indirildi. Kadir Gecesi de Ramazan-ı Şerif'in hususiyetlerinden bir tanesidir. Kur'an'ın ifadesiyle bin aydan daha hayırlı olan bir mübarek gece ki Kur'an'ın indirildiği gece o gecedir. Yine Ramazan'a mahsus bir gecedir. Demek ki ayların içerisindeki en kıymetli ay Ramazan ayı, günlerin içerisindeki en kıymetli gün Kadir Gecesi ve bu ikisinin de kıymetini ifade eden Kur'an'ın bu ayda ve bu gecede indirilmesi Ramazan-ı Şerif'in hususiyetlerindendir. Yine bu aya mahsus e, özelliklerden bir tanesi oruç ibadeti. İslam'ın beş temel e, esasından bir tanesi olan oruç ibadeti bu aya mahsus bir ibadettir. Ki o oruç mükafatı çok azim, çok büyük olan bir ibadettir. Hazreti Peygamber aleyhisselam oruçlunun uykusu da ibadettir, sükutu tesbihtir, duası makbuldur buyuruyor. Ve Cenab-ı Hak "E'addallahu lehum mağfireten ve ecren azima." O oruç tutan erkeklere, kadınlara büyük bir mağfiret ve ecir mükafat vardır buyuruyor. Yine bu aya mahsus bir başka hususiyet teravihtir.
Oruçla ilgili Peygamberimiz men sâme ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih buyuruyor. Yani kim Ramazan'ı oruçlu geçirirse ama iman ederek, farziyetine iman ederek ve sadece ihtisap, yani sadece Allah rızası için oruç tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor. Aynı şeyi teravih için de söylüyor. Men kâme ramadâne îmânen ve ihtisâba. Kim Ramazan gecelerini de ihya ve ibadetle ihya ederse, ki onun en başında teravih gelir, yine geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor. Yani gündüzü oruç ibadetiyle, gecesi Ramazan ibadetiyle şereflenen çok kıymetli bir aydır Ramazan ayı. Değerli kardeşlerim, tabi yine Ramazan'a mahsus bir başka hususiyet itikaf ibadetidir. Hazreti Peygamber aleyhisselam Ramazan'ın özellikle son on gününde camide ibadete kapanır, çoluk çocuğunu da özellikle kaldırır ve ibadete daha fazla zaman ayırırdı. İşte bu ibadet de her ne kadar bizim ülkemizde çok yaygın olmasa da çok kıymetli bir Ramazan'a mahsus ibadet olma özelliğini taşıyor. Değerli kardeşlerim, elbette yine Ramazan'a mahsus bir başka özellik fitredir. Buna zekatı da katabiliriz. Bizim ülkemizde zekat da teamülen Ramazan'a mahsus gibi değerlendirilir ve o ayda icra edilir. Ama fitre ibadeti Ramazan'a mahsustur. Özellikle Ramazan bayramına yetişen bir kimsenin verdiği bir baş sadakası gibi bir fitre, bir mali ibadettir. Yine Ramazan'la ilintili bir ibadet olma özelliğini taşır fitre ibadeti. Ramazan'ın bir başka özelliği yine bu yardımlaşma, dayanışma olma yönünü ifade eder. Yani bu fitre, zekat, sadaka vesaire. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en hayırlı sadaka Ramazan'da verilen sadakadır buyuruyor. Ee, ve mükafatının da kat kat fazla olacağını ifade ediyor ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Değerli kardeşlerim, elbette oruçla beraber e, yine Ramazan'a mahsus, yani oruca mahsus bir ibadetle beraber düşünebileceğimiz e, sahur ve iftar e, zaman dilimleri de çok kıymetlidir. Yine Ramazan gecelerinin e, mütemmimi manasında sahur ve iftar. Sahur günün başlangıcı, iftar da gecenin başlangıcı gibi e, bir ibadet, tevbe, istiğfar, duaların makbul olduğu bir zaman dilimi olması hasebiyle yine Ramazan gün ve gecelerine e, mahsus bir özellik ifade ediyor. Tabi bu ibadetler ve bunların e, Bu Ramazan'a mahsus ibadetlerin nasıl yapılacağı, inşallah bu noktadaki görevlerimizin neler olacağını bir başka sohbetimizde ifade edeceğim. Cenab-ı Hak Ramazan'a mahsus bu ibadetlerimizi layıkıyla yerine getirebilmeyi nasip eylesin ve hepimizden kabul buyursun. Amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.